Evet arkadaşlar, bunları aldım. Şimdi bir tane pamuk şeker deneyi var. Onu Erva Mira ile onu yapacağız. Pamuk şekeri suyun içine atınca eriyor. O yüzden bunları aldım içine koymak için. Erva Mira bakalım şaşıracak mı, tepkisi ne olacak? Eve geçeceğim birazdan. Bunlara pamuk şekerin içine koyup deneyi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Erva Mira görmeden deneylerimizi hazırlayalım. Sonra bakalım sevinecek mi? Suyun içine koyunca eriyor. İnşallah ben de yapabilirim. Şimdi bunları ikiye bölüp ortalarına koyacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben şimdi hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları hazırladım. İçlerine koydum. Erva Mira'ya. Erva Mira'yı çağıracağım birazdan. Ondan sonra bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırladım. Erva Mira ile bir deney yapacağız. Pamuk şeker deneyi.
Evet. Merak ettim.
Yani onun içinden ne çıkacak acaba?
Evet. Hangisini yapsam bunu yapacağım.
Dur şimdi önce sularını dolduralım.
Tamam. Sanki havuz gibi.
Yeterli mi ki bu su acaba? Bunu sen dökebilir misin?
Yeterli. Yok, dökemem.
Dökemez misin? Nasıl yapacağız şimdi? Bakalım. Acaba ne çıkacak içinden?
Merak ettim.
Dur, bunun suyu çok oldu. Buna da dolduralım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane pamuk şeker topumuz var.
Evet.
Şimdi onları suyun içine atacağız. Bakalım ne çıkacak.
Aa!
<gasps>
Sürpriz yumurta çıktı.
Evet, hem de ne renk?
Mor.
Mor renk. Bir dakika dur bakalım. At şimdi onu onun içine. Oo, bundan da turuncu yumurta çıktı.
Aa! Evet.
Hadi içlerini açalım mı? Bakalım ne çıkacak içinden.
Evet. Yakayalım. Şey olmuş.
Tamam, yıka. Tamam, temizlenmiştir onlar. Çıkart şimdi ellerini oradan. Hadi şimdi açalım bakalım içinden ne çıkacak. Oyuncak ve çikolata çıkıyor arkadaşlar.
Oo!
Fırladı.
Fırladı. Bunu da ben açayım.
Hadi sen aç bak. Evet arkadaşlar, birinden böyle bir şey çıktı.
Tamam. Evet.
Ne oluyor bu Erva Mira? Sihirli değnek gibi bir şey.
Evet, sihirli değnek.
Çünkü burada öyle diyor.
Ama biraz garip bir şey.
Evet.
Tamam, sen şeyini yiyebilirsin, çikolatasını. Al.
Çikolata nerede?
Kaşığı da orada.
İki tane.
Evet arkadaşlar, bunun içinden de bir şey çıkıyor ama bakalım ne çıkacak. Her şey.
Ne?
Bunlara ne deniliyordu? Döndürülüyor böyle.
Evet.
Arkadaşlar birinden de böyle döndürme şeyi çıktı.
Evet.
Tekrar döndürelim. Erva Mira da o sırada yiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pamuk şeker deneyimizi bitirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.